Tuzluca Dağcılık Doğa Sporlar I Kulüp Başkanı Caner Kaya öncülüğünde Yukarı Civanı Köyü'nde bulunan Gürgüre Şelalesi'ne iniş gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen inişte Iğdır Ağrı Dağı Arama Kurtarma Dağcılık Spor Kulübü Başkanı Muhammed Akkuş ve Dağcılık Federasyonu Antrenörü Şevap Er Yılmaz da yer aldı.
Burada bir
Tuzluca'mızın hakim bir bölgesindeyiz. Ee,
Ha, yeter mi?
yine Dağcılık Federasyonu'nda Şevap hocamız ve ben burada bir ilki gerçekleştireceğiz. Tuzluca'mızın en yüksek şelalesi olan
Kral. Kral.
Civanlı Köyü'nün üst tarafındaki.
Bir aşağıya kadar seni indireceğiz.
Tamam.
İp atacağız. İpin yetişip yetişmediğini görmek için.
Tamam. Tamam. Ee, hazırlıklar tamam gibi bir şey.
Ben böyle
Burada şimdi iniş gerçekleştireceğiz. Bu otuz kırk metre yüksekliğinde. Bu Tuzluca'da bir ilk olacak. Bu Iğdır'da bir ilk olacak.
Bu bile yeter.
Ee, tabii bunlar
Bir geçirecek daha adamlar.
durduk yerde olmuyor. Büyük emeklerle Dağcılık Federasyonu'nda meşhur bir hocamız, Şevap hocamız.
Ee,
Bunda yine emeği olan kardeş kulüp başkanımız Muhammed Akkuş aracılığıyla Şevap hocamız ve ben burada bir iniş yapacağız. İnşallah kazasız belasız güzel bir iniş Tuzluca'da ve Iğdır'da bir ilk olur. Ve burayı da dağcılığa tanıtarak memleketimize, Iğdır'ımıza, Tuzluca'mıza bir katkımız olur. Bu doğrultuda inşallah yol alırız. Evet, son hazırlıklar tamam. Birkaç yerden bağlantı alarak oradan inişi yapacağız. Evet değerli dostlar, şimdi bu Iğdır Tuzluca ilçemizde bulunan en yüksek şelale gerçekten tanıtılması gereken bir şey. Tam da bu doğrultuda yol alıyoruz. Tuzluca'mızın güzelliklerini tümüyle tanıtıyoruz, paylaşıyoruz, tanıttırıyoruz. Dağcılık Federasyonu'nda Şevap hocamız burada bugün. Yine Ağrı Dağı Doğa Spor Kulüp Başkanı, Arama Kurtarma Doğa Spor Kulüp Başkanı Muhammed Akkuş ve Tuzluca Dağcılık Doğa Spor Kulübü biz beraber bir burada iniş gerçekleştireceğiz. Bu Iğdır'da ve Tuzluca'da bir ilk. Çok güzel bir yer ama riskli bir iniş olacak. İpleri görüyorsunuz. Yaklaşık olarak kırk metre civarında bir yükseklik var. Evet. Antrenör hocamız Şevap Hoca şimdi iniş gerçekleştiriyor. Şelaleden. Müthiş bir deneyim, müthiş bir adrenalin.
Gerçekten bunlar filmlerde ancak insan görüyor ama filmler hep aksiyon, animasyon. Burası gerçek bir adrenalin. otuz kırk metre yüksekliğinde bir şelalede iniş yapılıyor. Evet, Muhammed Akkuş kardeşimden sonra Dağcılık Federasyonu antrenörü Şevap hocamız şu anda inişte. Manzarayı görüyorsunuz. İşte yöremizi tanıtmaya gayret ediyoruz. Bu bir ilk dağcılıkta gerçekten. Bu şelalede iniş deneyim istiyor. Adrenalin istiyor. Tecrübe istiyor. Hepsi bir arada görüyorsunuz. Dağcılığın verdiği bir tecrübe nasıl bir güzellik yaşatıyor görüyorsunuz. Tamamıyla sular altında iniş gerçekleşiyor. Bu dağcılık tarihinde gerçekten bir ilk Iğdır Tuzlucamızla bunu an be an size yaşatıyoruz. Görüyorsunuz Şevap hocamız şu anda inişte. Muazzam bir iniş gerçekleşiyor. Görüyorsunuz yani yüksekliği size tarif edemezdim bu kadar net. İnişle beraber ne kadar indiğini görüyorsunuz. Tamamıyla sular altında bir iniş gerçekleşiyor. Evet, gözden kayboldu <laughs> neredeyse diyebiliriz. Halen iniyor. Ben görüyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu gerçekten görmekle olmaz. Yaşanır. Bu haz, bu çekim muazzam bir şey. Tuzlucamızın tanıtımı ve karşıda Oğurca Gölü, Tekelti Dağımız, Rağbet Kalesi, Taşkoparan Köyü ve Osmanköy.
Evet, şu Ara Kanyon'dan da Gaziler ve karşıdaki yüksek tepe Kars bölgesine ait tepeler. Tuzluca ilçemize bağlı Yukarı Cuvanlı Köyü üst tarafında, yöresel ismi Cuvanlı Köyü e, tarafında Gurgure, Taşkoparan Köyü bölgesinde de Şip Şelalesi diye biliniyor. E, Ermeni Yaylası altı, Kızıl Ziyaret'ten eriyen kar sularında oluşan bir şelale. Evet, tüm dostlara, doğa severlere, dağcılara gelsin. Evet değerli dostlar, Tuzluca'mızın en yüksek şelalesinde bir ilk olarak şelalede iniş gerçekleştireceğiz. Gerçekten Ağrı, e, Iğdır'da ve Tuzluca'da bu bir ilk. E, otuz kırk metre yüksekliğindeki bu şelalede bir iniş suyun içinde gerçekleştirilecek. Tabi bu tecrübe ister, donanım ister, cesaret ister. Ee, Iğdır Ağrı Dağı Arama Kurtarma ve Doğa Spor Kulübü, Dağcılık Doğa Spor Kulübü Başkanı Muhammed Akkuş şu anda iniş yapıyor. Ee, Türkiye Dağcılık Federasyonu hocamız Şevap Hoca e, yine aramızda. Ee, ben Caner Kaya, Tuzluca Dağcılık Doğa Spor Kulübü ee, arkadaşlarımıza rehberlik ederek Tuzluca'mızın bu güzel köşesini sosyal medyada bütün Türkiye veya dünya tanıtmak için bu zorlu inişi gerçekleştireceğiz. Muazzam bir adrenalin, muazzam bir iniş olacak. Gerçekten riskli bir iniş. Görüyorsunuz zor zor anlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, teknik istiyor bu iş. Müthiş bir adrenalin. Müthiş bir iniş. Belki bu dağcılıkta yaşayacağınız ender görüntüler. Bunu siz doğa severlerle ve Tuzluca sevdalılarıyla paylaşıyoruz. Tabii bu <clears throat> inişi az sonra ben de gerçekleştireceğim. Bu basit bir iniş değil.
Görüyorsunuz suyun altında bu mücadele veriliyor. Tecrübe istiyor. Bu dağcılık ruhu böyle bir şey. Süpersin Muhammed, süpersin.
En büyük şelalesi.
Evet dostlar, görüyorsunuz Muhammed Akkuş'un inişi var. Tuzluca'mızın en yüksek şelalesinde inişi gerçekleştirdi. Görüyorsunuz sular altında bu müthiş.
Dostum. Harikasın.
Süpersin, süper.
Burası Tuzluca'nın
Aman Allah'ım, görüyorsunuz arkadaşlar.
soğuk hava, adrenalin, güneş.
Evet, inişi gerçekleştirdi Muhammed başarıyla. Gerçekten müthiş bir iniş yani, görüyorsunuz. Mü- süper bir adrenalin, süper bir tecrübe.
Evet, şu anda konuşabiliriz.
Evet kardeşim, duygularını alayım, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi burası daha önce ee, sadece e, Caner arkadaşım bunu keşfetmişti bu şelaleyi. Ee, çok sert bir kaya ve çok kaygan. Ee, şelale inişini ilk defa burada gerçekleştirdim. Bir ilk olmak da ayrı bir e, mutluluk veriyor.
Evet, bu ilk yani, ilk inen kardeşimiz oldu, evet.
E, evet, ilk defa ben indim. Daha önce hiç kimse burada inmemişti. E, şu anda çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. E, bütün doğa severleri buraya bekliyoruz. Iğdır'ın Tuzluca ilçesinin yukarı e, Civanlı değil mi? Yukarı Civanlı.
Evet.
Yukarı Civanlı köyünün yukarısında olan bir şelale.
Evet.
Gırgıre Şelalesi. Gırgıre Şelalesi.
Aynen.
Evet. Diğer ismi de Sip Şelalesi. Sip Gırgıre Şelalesi.
Şip, evet.
Bütün dostları bekliyoruz burada.
Tebrik ediyorum. Kutlarım seni Muhammed.
Sağ olasınız.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, yine tekrar ediyoruz. Iğdır'ımızda bir ilk oldu. Bu şelale e, inişi Tuzluca'mızda, Iğdır'ımızda bir ilk oldu. Yani e, yüzeysel olarak kaygan bir kaya. E, dolayısıyla su da görünce daha da kaygan oluyor. Burada iniş tamamıyla tecrübe istiyor. Deneyim istiyor. E, ama dağcılıkta işte en riskli yerler emniyet aldıktan sonra en güvenli ve en heyecanlı yerler olabiliyor. Muhammed Akkuş kardeşim burada bir öncülük yaptı. Kendisini kutluyorum. İnişi gerçekleştirdik. Bu Iğdır'ın hem Tuzluca hem de e, yöremizin dağcılık e, açısından Bir ilk olması ve tanıtım amacıyla da e, müthiş bir katkı sunacağını düşünüyorum. Bu anlamda kardeşimi tekrar kutlar, başarılarının devamını diliyorum.
Bununla ilgili şöyle diyeyim size. E, burası gerçekten çok güzel bir yer. Manzarası çok güzel. Çok güzel bir şelale. E, Doğu'nun en yüksek e, yerindeyiz. Doğu'nun en yüksek şelalesi diyebiliriz burası için. E, çünkü rakım olarak çok yüksekte. E, suları çok soğuk. Gerçekten böyle insanın içine işliyor. E, şu anda ciddi anlamda e, e, üşüyorum diyebilirim. Çünkü e, o suyun ve havanın e, birlikte hareketi size ayrı bir e, üşüttürebilir. Hipotermiye girmemek için hızlı bir şekilde yukarıya çıkıp üstümü değiştireceğim dostlar. E, yukarıda görüşmek üzere.
Tekrar tebrik ederim. Çok sağ olun Muhammed Bey. Evet, daha önce de dile getirmiştik. Iğdır'da kardeş kulübümüz, kulüp başkanımız Muhammed Akkuş inişini gerçekleştirdi. Tuzluca'nın Ağrı Dağı'da sonraki en yüksek dağı olan Kızıl Ziyaret Dağı'nın alt kısımları. Dolayısıyla oralardan kar suyundan gelen sular, soğuk sular. Burada bir ilk gerçekleştirdik, mutluyuz. Ee, İnşallah devamını getireceğiz.